Düzce Belediyesi, Spor Şehri Düzce başlığı altında hem amatör hem de profesyonel manada spora ve sporcuya yatırım yapmaya, hayata geçirdiği etkinliklerle şehrin bir bütün halinde sporla buluşmasını sağlamaya devam ediyor. Bu doğrultuda hareket eden Düzce Belediyesi, Gençlik ve Spor Hizmetleri Müdürlüğü, Amatör Spor Haftası dolayısıyla Düzce Üniversitesi ve Gençlik Spor İl Müdürlüğü ile birlikte Düzce Üniversitesi'nde düzenlenen ve üç gün sürecek sportif etkinlikleri öğrencilerle buluşturdu.
Care of the situation defensively.
Ben mi atıyorum?
Chance maybe from the wide position.
Bizim de ders bitti.